Antakya'da tesbih satan esnaflar, vatandaşlarda pandemi nedeniyle stresin artmasıyla birlikte tesbih satışlarının her geçen gün arttığını söyledi. Günümüzün en büyük sorunlarından olan stres ve günlük sıkıntılar insanları bir şeylerle ilgilenmeye yöneltiyor. Hatay'da da kültüründe oldukça önemli bir yere sahip olan ve vatandaşların stres atmak için tek çare olarak gördükleri tesbihlerin son yıllarda satışlarında azalma değil artış oldu.
Daha önceden çok iyiydi. Şimdi pandemi dolayısıyla herkes evinde olduğu için ve koleksiyona ağırlık verdikleri için tesbih satışımız biraz daha düzeldi. Biraz daha iyiye gitti. Yani antika tesbih yani mutlaka ama genelde koleksiyon üzerine daha fazla. Yani bir heves diyelim buna. Güzel bir koleksiyon yapanlar mesela olmayan tesbihlere çok ağırlık veriyorlar. Gümüş üzerine, yüzük üzerine, Osmanlı tesbihler üzerine. Bu şekilde. Yani genelde eski kullanılmış tesbihler daha çok ağırlık görüyor şey açısından, koleksiyon açısından. Hani Osmanlı tesbihler, ateş kehribarlar, damla kehribarlar. Ondan sonra artık sıralamaya göre fiyatları 3000'den başlıyor. 3000, 2500, 4000, 5000. Orijinal tesbihler gramla satılıyor. Gramına göre değişiyor fiyatları. Daha önceden yurt dışına gönderiyorduk. Orada 6000, 7000, 8000 liralık tesbih getiriyorduk. Püsküllerini altın gümüş yaptırıyorduk. Onlar özel tasarım oluyordu, özel istek oluyordu. Türkiye genelinde hani fiyat standartları 3000, 4000'e kadar çıkıyor. O tarz tesbihlerimiz var elimizde burada. Civarında. Bu mesela, şu mesela.